Bakın şimdi size çok net bir soru soracağım. Her sabah yumurta yiyorsunuz ama aklınızda hep aynı korku var. Kolesterolüm fırlar mı? Damarım tıkanır mı? Doktorlar bir gün iyi diyor, bir gün kötü diyor. Hangisi doğru? Şimdi sosyal medyada bir iddia var. 14 gün boyunca her gün yumurta ye, vücudun değişsin. Peki gerçekten ne oluyor? Masal mı, bilim mi? Ben size net konuşacağım. Çünkü sağlıkta efsane olmaz, veri olur. Yumurta doğanın en güçlü besinlerinden biri. İçinde ne var biliyor musunuz? Kas yapan tam protein, beyin için kolin, göz için sarı pigmentler, demir, çinko, B vitaminleri. Yani küçük bir kapsül gibi doğa kendi multivitaminini yapmış. O yüzden sabah yumurta yiyen kişi daha geç acıkıyor, daha az atıştırıyor, daha az kilo alıyor. Kas kaybı daha az oluyor. Özellikle 40 yaş üstü için çok önemli. Çünkü yaş aldıkça kas eriyor. Kas eridikçe metabolizma yavaşlıyor, göbek büyüyor, şeker yükseliyor. İşte yumurta burada koruyucu. Ama şimdi en kritik noktaya geldik. Herkesin korktuğu yer kolesterol. Eskiden ne denirdi? Yumurta yeme, kolesterol fırlar. Şimdi bilim diyor ki sağlıklı bir insanda günde 1 ile 2 yumurta çoğu zaman kötü kolesterolü ciddi artırmıyor. Hatta iyi kolesterolü artırabiliyor. Yani yumurta sandığımız kadar düşman değil. Ama bu istediğin kadar ye demek de değil. Günde 5 ile 6 yumurta, her öğün yumurta, bu doğru değil. Özellikle kalp hastasıysan, şeker hastasıysan, ailesel kolesterol yüksekse dikkatli olacaksın. Çünkü bazı vücutlar yumurtaya daha hassas. Kolesterol hızlı yükselebilir. Yani olay şu, yumurta suçlu değil, aşırılık suçlu. Ben hastalarıma ne diyorum biliyor musunuz? Günde bir ya da iki tane, haşlanmış ya da az pişmiş. Kızartma yok, margarin yok, sucukla boğma yok. Çünkü yumurtayı değil, yağı suçluyoruz aslında. Yumurta masum, tava suçlu. Bir de şunu unutmayın, yumurta tek başına mucize yapmaz. Yanına sebze, yeşillik, zeytinyağı olacak. Sağlık paket halinde gelir. Tek bir besinle değil. Özetle 14 gün yumurta yersen ne olur? Tok kalırsın, kasın güçlenir. Daha az atıştırırsın, kilo kontrolü kolaylaşır ama mucize bekleme ve ölçüyü kaçırma, sağlık akılla olur. Abartıyla değil. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.